Solo Leveling en yaygın anime türünü tahtından ediyor olabilir. Solo Leveling tüm animeler arasında bile ünlü olmakla kalmadı ve küresel bir üne ulaştı. Bu ünün de isekai türünü büyük ölçüde azaltacağı söyleniyor. Peki neden? Bu boyutta bir ilgi üreticilerin Solo Leveling gibi serilere odaklanmasına neden oldu. Solo Leveling özünde baktığınızda isekai türüne çok benziyor. Loncalar, canavarlar, büyüler, avcılar vesaire vesaire. Ancak isekai türünde ana karakter tır veya başka bir sebep yüzünden ölüp bu fantezi dünyasına giderken Solo Leveling'de fantezi dünyası ana karaktere geliyor. Isekai olmadan isekai gibi hissettiren bir anime. Bu yüzden de Solo Leveling için modern isekai veya isekai light gibi tanımlamalar yapılıyor. Isekai türü uzun yıllardır sektörü domine etti ama bu durum artık neredeyse doyuma ulaştı. Yeni izleyiciler için güzel olsa da uzun süredir izleyen insanların çoğu bu durumdan artık sıkıldı. Çünkü çıkan seriler genelde iyi serilerin ya kopyası oluyor ya da düşük bütçeli kötü bir yapım. Üreticiler de bu durumun farkındayken piyasaya Solo Leveling girdi ve herkesin ilgisini üzerine çekti. Bu yüzden de üreticilerin Isekai'den çıkıp Solo Leveling gibi avcı serilerine ağırlık vereceği söyleniyor. Daha fazla bu tarz içerikler ve anime öneriler için hesabı takip edebilirsiniz.